Selamün aleyküm arkadaşlar, bugün sizlere harika bir uygulama göstereceğim. Bu uygulama TikTok'ta ve Instagram'da kendi kendine kaydırmayı göstereceğim. Sadece dikkatle izleyin. Uygulamayı indirdikten sonra izinleri verin. Olan yere basıyorsunuz. Burada indirilen uygulamalar kısmına basın. Kapalı olan yere basın ve özelliğini kullan açın ve kısa yol sonra uygulamaya geri gelin. Sadece hareket kaldı, onu da yaparsınız. Telefonun parmaklarınızı görebilir bir şekilde tekrarlayın hareketleri. Hareketleri yaptıktan sonra uygulamaya girin, benim bastığım yere basın, karşınıza reklam çıkacaktır. Reklamları izleyin, izledikten sonra açılıyor.